Hmm, bir dilim istemiştim yalnız.
Pardon.
Onu siz Niloya verin en iyisi.
Tamam.
Tospik de istiyor.
Tospi'ye de verelim. Al bakalım.
Başka kim var orada? Çilek kıza da verin.
Kendime de aldım. Kola da katayım.
Hmm.
Bunu da bakalım Tospik. Yine kısa da verelim. Kendime de katayım.
Başlayalım mı? Ben yedim, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çilek kız da yemiş.
Niloya da yemiş. Tospik de yemiş. Tamam. Artık kekleri yiyelim.
Aynen, keke geçelim. Pizza çok güzelmiş.
Ben keselim.
Daha meyve mi yiyeceğiz?
Evet. Tospik sen yemek istiyor musun? Tospik yemek istemiyormuş.
Tamam, ona verme o zaman. Yiyelim mi artık?
Yiyelim.
Hmm, çok güzel.
Benim kekim bitti. Çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Şimdi meyveye mi geçiyoruz?
Evet.
Hadi geç bak, geçelim bakalım. Ay meyvelerimizi de yiyelim de kalkalım artık. Geç oldu. Ben bir tane armut alayım.
Tamam.
Bir tane muz alayım. Üzüm de var mıydı?
Evet. Yeşil mi? Mor mu?
Yeşil üzüm alayım.
Tamam.
Bunlar bana yeter.
Şimdi sen ne istersin? Ben de mor üzüm istiyorum. Tamam, al bakalım. Tospik sen ister misin? Tamam, tospik havuç istiyormuş. Çilek sen ne istersin? Kivi istiyormuş. Ben de muz alayım.
Ay en çok meyveyi ben almışım. Ay armudun en güzeli bende. Ay meyvelerimi de yedim ben. Ama Niloya yememiş üzümünü.
Ben de yedim. Çilek kız da yemiş.
Niloya yemiyor.
Tospik yemiş. Tamam. Şimdi çayları katayım.
Ay çok yedik. Başka yemeyeceğim ben.
Çay ister misin?
Bir bardak çay alayım hadi.
Şuraya koyayım. Al bakalım Niloya. Neyse şöyle koyayım. Tospik sana da dolduralım. Bakalım. Ay şimdi. Normal. Tamam. Çayları doldurdum. Ay hadi çaylarımızı içelim.
İçelim. Çayım da çok açık gözüküyor ama inşallah tadı güzeldir. Ay şeker atmamışsınız hiç buna. Çok şekersiz.
Ay. Ben ona şeker attım.
Şeker tadı alamadım da.
Attım ben ona.
Tamam. İçtik yine de artık ne yapalım.
Ay benim karnım çok doydu. Artık evime gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.